Hepinize merhaba dostlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Kaplanlar, bugün sizlerle ikinci bölümünü çekiyoruz Valheim'in. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bize çatı yap demişlerdi. Çatı yaptık. Çatımızı biraz güçlendirmemiz lazım. En azından evimizin kapısını bulabiliyoruz. Zar da olsa. Şimdi beyler, biraz farm yapalım mı? Yapalım. Biraz farm yapalım. Biraz odun yapmamız lazım. Şimdi ben olayın şeyindeyim. Şimdi bize taş lazım beyler. Şimdi tezgaha girdiğimizde, mikrofonu şöyle alayım biraz. Tezgaha girdiğimizde paçavra tunik, paçavra pantolon var. Ahşap ok var. İşimize yarar. Çakmak taşı. Ha, çakmak taşı balta taştan daha keskindir diyor. Tek el diyor. Taş balta. Okey. Ağaç kesmek için kullanılır diyor. Hala çekiç. Heh. Elinde bu çekiç varken çapa. Toprağı işlemek için kullandığı sopa. Çakmak taşı bıçak. Keskinleştirilmiş çakmak taşından üretilir. Büyük ihtimalle bu çakmak taşıyla çakmak taşı bizim şeyimiz. Güçlü bir materyalimiz savaş için vesaire. Upgrade diyor. Tunikleri falan buradan upgrade'leyebiliyoruz. Şimdi önce ne istiyor? Çakmak taşı istiyor 6 tane. Çakmak taşı balta yapalım. Daha keskin, daha iyi. Belki bununla taş da alabiliriz. Şimdi bizim göl neredeydi? Burada bir yerde göl vardı beyler. Bir göle gidelim, bir taş toplama yapalım. Oha, burada da göl var. Her yerde göl var. Oo, yeşil bir yaratık var şurada. Ona bulaşalım mı? Bulaşalım mı? Bulaşalım ya. Nerede bu? Timsah mı acaba? Bu? Yumurta mı lan bu? Ha. Bunları alalım bakalım. Bu yeşil yaratık ne ya? Oğlum bu ne? Timsah. Büyük ihtimalle timsah. Bir timsah gelişebilir miyiz sizce? Evimiz var. Bir de yatak yapalım mı? Ben bu timsah gelişmek istiyorum ya. Timsah. Suyun içine girdik. Suda da vurabiliyoruz. Ama yumruk atabiliyoruz. O yüzden timsah buraya... Ne oluyor lan? Boğuluyor muyum? Staminan bitince boğuluyorsun galiba. Evet, timsah orada. Gel bakalım reis. Bu nasıl bir timsah lan? Ejderha gibi bir şey herhalde. Bu bize gelmiyor ki. Neyse biz buradan taşımızı toplayalım. Gelirse indiririz zaten.
Taba basıyorum. Çekiç, sopa, meşale. Okey, bunları biliyoruz zaten. Çakmak taşları genelde su kenarlarında oluyor. Bak burada bir şey daha var. Bak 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 bak. Aha geldi. Bu neymiş? Dörde bastım. Nek diye bir böcek ya. Kertenkele gibi bir şey. Çok da değersiz bir şeymiş. Beni zorlamadı. Ben burada toplamaya devam ediyorum. Taşla topluyorum. Hani yapacak bir şey yok. Evin oradan ayrılacağız. Bir tane daha nek buldum. Ağzına vurdum. Nek kuyruğu aldım. Bakalım bir işi bize yarayacak mı? Bu arada çok daha güzel bir yer buldum aslında ev için ama orası da iyidir ya. Burada tehlikeler olabilir diye düşünüyorum. Biraz şu dağın ötesine gidelim hazır farm yaparken. Yılan mı var lan orada? Bir şey var. Şuradan biraz haritayı öğrenelim istiyorum. Ya ben şuna vurduğum zaman taş almak istiyorum arkadaş. Bana taş lazım. Şu anda ıslahım bu arada. Bana taş lazım. Taş. Abi burası daha güzelmiş be. Buraya taşıyayım mı evi? Baksana burasının güzelliğine. Bak abi burası daha iyi ya. Ben evi buraya taşıyacağım. Madem böyle manzaralı bir yer olsun bari ya. Ama o tezgah çatı yapmak falan çok zor ya. Neyse sonra yorumlara yazın. Evi buraya taşımamı istiyorsanız. Hatta şuraya da bir işaret koyalım. İşaret koyamıyoruz. Heh, koyduk. Evi buraya taşımamı istiyorsanız yazın yorumlara beyler. Daha güzel, daha iyi olur dediğiniz bir yer varsa. Evet, Valheim'de ikinci günde ormanda güzel bir müzik eşliğinde savruluyoruz. Acaba o 5 tane boss'u bulabileceğiz mi, kesebileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok. İlk ölümümüz odundan oldu. Ağaç keserken kafamıza odun düştü. Yapımcılara buradan sesleniyorum. Yani bir ağaç kesiyoruz ya. Bak burada odunlarımız var. Şuradan şimdi balta yapıp ağaçları toplayacağım. Okey de. Şuradan evimize bir girelim. Kapımız açık. Evet. Taş balta için 5 tane de ahşaba ihtiyacımız var. Bir tane ahşabımız var. Ama olmaz ki ya. Ama ben şimdi 5 tane ahşabı nereden bulacağım? O zaman ben şey yapıyorum. Normal balta yapıyorum. 9 tane var zaten. Ama bu taşa dönmüş. Oo reis bir dakika. Bu arkadaş büyümüş biraz herhalde. Bize vuruyor. Bu arkadaş bayağı büyümüş bize herhalde. Yaratık yine bize vurdu.
<laughs> Ben çakmak taşı baltası yapacağım. Ama onun için taş balta için biraz oduna ihtiyacım var. Acaba şuradan bir çatı ya da başka bir şey alsak. Neyse yerden bulalım ya. Buluruz. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur. En azından farm yaparız. Biraz gezmiş oluruz. Ortalıkta ne var ne yok. Çayır. Mesela taş bize çok lazım. Ama gezerken de ölmeyelim tabi. Aha elma. Elmaları topla. Elma elma. Ben bu sefer sağlam bir balta yapacağım. Artık kırılmasın yani baltalarımız. Evet. Bir yerde de odun yok abi. Böyle de bir sıkıntı. Oo, burada bir taş var. Bakalım bu taş ne? Okuyalım mı yazısını? Bu arada gelişiyorum. Gitgide gelişirken arkamdan bir şeyler gelmese var. Rün taşı. Oku. Dur ve uyarıma kulak ver yolcu. Senden önce pek çoğumuz Odin'in emriyle verdiği vazifeyi yerine getirmek üzere buraya getirildik. Önünde uzanan yol zorluk, büyük tehlikelerle dolu. Canına kıymet veriyorsan bu çayırlardan uzaklaşma, yuvanı ağaçlardan uzak bir yere koy. Kur diyor. Ha, ağaçlardan uzak. Niye? Çünkü yıkılabilir, evim dağılabilir. Boynuzludan kork. Onun gibilerden sakın. Boynuzlu kim lan? Abi biz evi taşıyacağız belli oldu. Ama bu bölümü yapmayacağım. Şöyle oduna normal vursak odun veriyor mu abi? Ağaca falan. Aa reis sen ne yapıyorsun? Yok abi illaki balta lazım. Çekiç değil, taş balta. Bana çakmak taşı balta lazım. Ya bu ne oğlum? Siz bak tekme atayım mı? Atamadım. Arada savunma da var. Tam benlik oyun ha. Ben şimdi ağaçlardan bir yere uzak kurmam lazım diyor. Meşaleyi de yakalım. Gece gece ormandayız. Yine bir şey var burada. Biz bayağı uzaklaştık galiba. Yalnız meşale yakınca hiçbir şey göremiyorum.
Neyse dur bakalım. Bir ahşap buluruz herhalde. Ama bu kötü olmuş yani. Şimdi ben ahşap deposu yapmam lazım o zaman. Lan farm için depo yapmam lazım. Bakalım biz bir... Burası bizim köyümüzdü. Ateşten korkar yaratıklar. Oğlum bak burada bir şeyler varmış gibi geliyor. Korkuyorum ha. Şimdi. Soğuk diyor, üşüyorsun diyor. Ateş yakmayı öğreneceğiz. Dur daha yeni başladık oyun arkadaş. Daha yarım saat oldu. Elmaları toplayalım abi. Elma bize lazım. Oo. Domuz. Domuzdan niye yemek çıkmıyor? Ben onu anlamadım. Onlar bir çatışsın kendine de. Bize niye burada ev yapma dedi ya ağaçların orada. Bak burada yaratıklar var ha, gece gece. Kapıyı kapatalım. Şimdi çakmak taşı balta yapacağım. 4 tane ahşaba ihtiyacım var ya. Çakmak taşım var, her şeyim var. Bak dışarıda bir şeyler var. Abi ahşap sorunu nasıl çözeceğiz? Paçavra tunik onarıldı. Lan onarma. Şimdi çakmak taşı balta yapacağım. 4 tane ahşap lazım ama ahşap bulamıyoruz. Lan bir ahşap yok mu burada? Bana ahşap lazım, ahşap. Sizi var ya bitiririm ha. Gel lan buraya. Ben şu ahşapları bir bulayım da. Ulan bu kadar bereketsiz. Siz ne yapıyorsunuz? Nekler. Burada bayağı nek var ha. Şuralarda ahşap olabilir ümidiyle gidiyorum. Ha, yapacak bir şey yok. Oha o ne, at mı lan o? Ha geyikmiş lan. Siz geyiğe saldırın, beni boş verin beyler. Resmen o başladığımız yere dönmemiz mi gerekiyor yerde ahşap bulabilmek için? Aha buldum. Bir dakika. Hadi bir balta yapalım normal ya. Kaç tane kaldı? Bir tane var ya. Ben abi çatıyı falan kıracağım ya. Böyle olmaz. Çatıyı kırıp ahşap yapacağım ya. Bu ne? Baltasız. Ben bayağı ahşap farmlayacağım. Şimdi baksana çok nadir buluyorum yani. Böyle olmaz ki. Şuradan mesela.
Vuruyoruz ama. Baksana. Ha, böyle de mi ahşap çıkıyor? Yok, çıkmadı. Bakalım çıkacak mı, merak ediyorum şu anda. Baltan yoksa ahşabı nasıl elde edersin? Çıktı mı? Oo, okey. Tamam, bununla da üretebiliriz. Tamam. Ben taş baltamı hemen üretiyorum beyler. Ya sen nereden çıktın? Oğlum. Ben taş baltamı üretiyorum. Farmıma gidiyorum, evime doğru. Ağaçların oraya yaptık. Kesin ağaçların orada başımıza bir şey gelir. O zaman bakın beyler. Ahşap bulmak için normal sopayla da şu dalları kırarsanız ahşap elde edebiliyorsunuz. Bunu da öğrenmiş olduk beraber. Ama ahşap şu an benim için en önemli şey <laughs> gibi bir şey. Evet, şimdi şuradan ahşap kasmaya başlayalım. Evet, oduncu. Aman oduncu. Evet. Oh, ahşaba bak. Demek ki ağacı yıktıktan sonra, yıkılmış ağaçlardan sonra bu odunlara baya baya vuruyoruz. Ve ahşabı öyle alıyoruz. Evet, şimdi artık bizim baltayı yapabiliriz beyler. Şöyle kapıdan girelim. Evimiz çok güzel oldu ama, değil mi? Çakmak taşı balta üret abi. Haydi bakalım. Yeni eşya 7. Bununla daha çok sert vurabiliriz yani anladığım kadarıyla. Mesela evet 13 falan vuruyor. Evet. Güzel oldu. Şimdi taş. Galiba taşa 0 vuruyorum beyler. Biraz daha ahşap toplayıp craft'a devam edeceğim. Ahşap bir 50 yapalım mı? Ne dersiniz? Bu ağaç kesiliyor mu lan? Oğlum. Bu ağaç kesilmiyor. Yerde kütükleri iyidir kafamıza düşmesinden. Ben zaten diğer bölümde daha güzel bir ev yapacağım. Daha uzağa. Bu kuşa vurabilir miyim? Vuramam. Tamam. Şimdi bizim abicim, şimdi bizim taş için ne yapmamız lazım? Sopayla mı vuralım? Çekiçle mi vuralım? Bak. Yapı, üretim diyor. Diğer diyor. Kamp ateşi. Evet beyler, kamp ateşimizi yakalım bakalım. Evimizin içine. Geçersiz yerleştirme. Neyin üstüne yerleştireceğim pardon.
Evet, şu kamp ateşi bizim için iyi oldu. Odun yığını. Eksik malzeme. Odun yığını ne işe yarıyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle odunları toplamamıza yarıyor. Aa bak, ahşap atıp şey yapabiliyoruz. Ateşe yakıt verebiliyoruz. Neyse, bu burada kalsın. Biraz daha odun toplayalım. Biz niye dandik baltayı aldık? Bununla vuracağız. Ver bakayım, odun ver, odun. Ama ben hala taş toplamayı çözemedim. Bu arada hiç YouTube'dan falan bakmıyorum. Gerek yok. Kendin oyunu keşfedeceksin. Eğer YouTube'a video atıyorsan o ne öyle ezbere oynanmaz. Yani normal oynayacaksan bak YouTube'dan. Geçemediğim yer olunca ben de bakıyorum. Sen ne yapacaksın? Graveling. Ya siz de yani burada insanı gıcık ediyorsunuz yani. Neyse, ben odun toplamaya devam ki. Vuruş hissi falan, toplama hissi güzel, zevkli. Şimdi çakmak taşı baltamızı yaptık. Ateşin yanına geldik. Soğuğu engelledik. Taba bastığımızda craft yerimizde hiçbir şey yok. Demek ki buradan üreteceğiz her şeyi. Çekice bastığımızda yanlışlıkla kırdık beyler, çaktırmayın. Odun şeyini merak ettim. Evet, odun yığını yaptık. Bu odun yığınıyla büyük ihtimalle kırıp evet bir sürü odun alabiliyoruz galiba. Odun yığınını kırınca. Evet, bu odun yığını pek çözmüş değilim ama çözeceğiz. Şimdi çakmak taşı baltamızı yaptık. Doğru mudur? Çapa. Çiftçilerin toprağı işlemek için çapa yapıyor diyor. Ama bakın burada hala bir taş sorunu var. Yani benim o büyük taşlara vurup çakmak taşı balta teker ağırlık onarım istasyon seviyesi kesme. Ya bu güçlendiriyor yani, o şey yok yani daha fazla. Yok, resmen yok. O zaman şöyle evi biraz güçlendirelim. Bir eşyayı onar, taş baltayı onardık. Bak burada şu anda sığınaktasın. Sağ yukarıda dinlenmiş. Dinleniyorsun, konforlu sığınak, ateş, böyle güzel bir şey çıkmaya başladı. Bu arada şurayı tekrar yapacağım. Buradan girerler çünkü. Girmelerini istemiyorum.
Buradan üretimden bir duvar şuraya koyalım. Şimdi üretime geliyorum. Mobilya diyor. Bir tane şöyle mesale koyalım istedim. Hani aydınlık olsun diye. Evet, ev güzel olmaya başladı. Bir tane sandık. Evet, bu sandık süper bir şey oldu. Sandık boş. Evet. Odun atabiliyoruz mu içine? Aa, odun dışarı attın lan. Orada oyunda 3. gündeyim. Ahşap al diyor. Nasıl içine atıyoruz? Şöyle mi atıyoruz? Evet. Şu an odun, çakmak taşı, taş, kayın tohumları. Envanterimizi bu boşaltıp farm yapalım. Ahşap çatıda koyalım. Bu kadar mı koyabiliyorsun? Ha, çok az koyabiliyorsun. Taş kalsın. Hatta taşı da şey yapayım. Ben bir farma çıkalım beyler. Ne diyorsunuz? Şimdi buraya eşya kullan diyor. 1, 8, 1, 2, 3, yo. Bir dakika. Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Diğer diyor. Ahşap yığını. Şunu çözemedim ya. Ahşap yığını herhalde odun için. Bizim için odun için gerekli olan bir şey yani. Neyse. Üretim. Doğrama kütüğü. Wow, bu neymiş lan? Eksik malzeme diyor. Oralara geçeceğiz. Oralara geçeceğiz. Biraz araştırma yapmam lazım. Pişirme istasyonu. Abi buna ihtiyacımız var. Eksik malzeme olmaması lazım. Pişirme istasyonu ne istiyor? Odun istiyordur. Alalım biraz ahşabımızdan. 3 tane. Hadi 50 tane aldım. Hadi taştan da aldım. Şu pişirme istasyonuna bir bakalım değil mi beyler? Neymiş bu pişirme istasyonu? Yok, bunu koymayacağım. Pişirme istasyonu. Ay, alışamadım ki. Heh. Evet. Pişirme istasyonunu da buraya koydum. E'ye basıyorum. Pişirme istasyonunun ateş olması gerekiyor. Kardeşim buradan ateş mi almam lazım? Nasıl bir ateş? Ha, pişirme istasyonu altına ateş olması gerekiyor. Okey. O zaman bunun altına koyacağız. Bunu geri alamıyoruz mu? Silme yok mu? Heh, sildik. Evet beyler, pişirme istasyonunun altına ateşi de koyduk. Eşyayı pişir. Oo, et koydum. Bakalım et yiyince ne olacak? Onu da öğrenmiş olalım. En azından. Evimiz güzel ya. Kapımızı kapatalım da kurt kuzu girmesin. Ama ağaçların arasında büyük ihtimalle yapmayın dedi. Çünkü fırtına mırtına odun keserken evini şey yapabilirsin dedi. Eşyayı pişir.
Aha. Yeni eşya pişmiş et. Nasıl yiyebiliyoruz? Nasıl yiyebiliyoruz? Pişmiş et. Sağ tıkladım ve pişmiş et yedim. Burası biraz arttı. Bakın dinlenmişliğim şey oluyor. Yeşeriyor. Güzel bir ev oldu ya. Tamam. Şimdi biraz farma çıkalım artık. Ağaç, odun, modun, taştır. Burası çok açık oldu ama şurayı bir düzeltmem lazım ya. Neyse sonra düzeltiriz. Şu anda rafları öğreniyoruz. Oğlum az pişir dur. Oğlum ben buraya 50 tane odun atmadım değil mi? Bu ne lan? Aa ben yanıyorum. Oğlum ateşe yaklaşınca ben de yanıyorum. Çok fazla yaklaşmayın ateşe. Şimdi craft tezgahına geldik yine beyler. Tezgahtayız. Çapa yapalım. Üret. Çapa ürettik beyler. 8'e basıyorum. 8'e bastım. Kapıyı açar mısınız? 8'e bastım. Çapa. Aa, toprağı alıyorum. Bak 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 bak. Toprağı düzlüyorum. Oğlum bir sesler geliyor. Selam savaşçı. Aa bir dakika. Kankamız geldi beyler. Bir dakika, toprağı düzledik. Ha çok zevkli. Şu an toprağı düzlüyorum çapayla ha. Dikkatinizi çekerim. Oh düzle babam düzle. Oh. Dur oğlum dur. Geleceğim sana. Toprağı düzlüyorum şu anda. Ben bu toprağı düzlemem gerekiyor. Oha bu ne? Bir şey aldım. Eklendi. Ha reçineymiş. Tamam. Şu odunu da keseyim. Oğlum odun bana çarptı. Canım azalıyor ya. Geldi. Bizim kuş geldi beyler. Aha. Eve mi saldırıyorsun? Aha. Aha. Eve saldırıyorlar beyler. Evi mi yıkacaksınız? Hayırdır? Neyse kuşumuz geldi beyler. Bir çapa ürettin. Toprağı işlemek için kullanacağım bu alet çekiçle harika bir partner diyebiliriz. Çapayı kullanarak toprağı temizle, araziyi şekillen düz zeminde bina etmek için kolaylaştır. Tamam kanka onu biliyoruz zaten. Allah Allah. Tamam halledeceğiz, korkma. Ben de sandım bize görev falan veriyor. Paçavra tunik. Ne lazımmış? Deri hurdaları. Paçavra hurdaları. Deri hurdaları. Deri hurdası hiç görmedim. Çakmak taşı baltamız var. Kaba yay. Yay yapmak için deri hurdalarına ihtiyacımız var. Reçinemiz var. Ahşap kule kalkan. Çakmak taşı. Craftlarımız çok az ya. Ben niye bu kadar az olduğunu çözemedim.
Neyse bir de odunluk yapalım mı ya? Ben odunluğa kafayı taktım şu anda. Odunluk yapmak istiyorum. Ne işe yaradığını sonra görürüz. Belki odun mu verir, odun mu keseriz. Artık onu öğreneceğiz. Evet, craft şeyimizi elimize aldık beyler. Diğer. Aa, taşlık. Bir dakika. Eksik malzeme diyor. Bir odunluğumuzu yapalım mı şuraya? Tamam. Tamam. Eksik malzeme diyor. Bu kalsın abi. Odunluk. Biz şimdi taşı nasıl yapacağız? Taş, taş, taş. Bize taş lazım. Mesela geldim. Şu taşa vurdum. Vurdum. Hiçbir şey olmuyor abi. Hiçbir şey olmuyor. Ben taşı sürekli yerden mi toplayacağım? Odun da farmlayalım. Şimdi şey yapacağım. Diğer taşlık falan yapacağım. Gerçi yerde çok taş var ya. Çok sıkıntı olacak gibi değil ama. Ne de taş aramaktansa yani taş böyle farmlanmaz yani. Gerçi ortada taş da yok çok fazla gördüğünüz gibi. Değil mi? Mesela şuna vursam bekleyelim, staminamız olsun. Ne oluyor lan? Sopayla vursam yok. Bu zaten başka bir şey. Neyse bir de taşlık yapalım bakalım. Eksik malzeme diyor. 50 tane taş mı? Oha, 50 tane taşı nasıl farmlayacağım ben? Mesela ben şu an envantere baktığımda odunum 15 tane kalmış. Tamam mı? Bu bize odun mu veriyor? Anlamadım ki. Bunları alalım. Şimdi başka ne üretebiliyoruz? Şu tuşa basalım. Bir saniye. Bir de şeyi merak ettim. Şimdi burada çekiciyi güçlendir diyor ya. Çekici upgrade yaptığımızda ağırlık, sağlamlığı artıyor. Çekiç kalitesini 2'ye geliştir diyor. Geliştirmek istiyorum. Tam bunun için taş mı atacağız? Nasıl geliştirebilirim çekici? Bir ahşap, bir taş gerekiyor. Var bende zaten. Nasıl geliştireceğiz? Buraya falan mı atacağız? Ya. Çekici geliştirmek için level'ın tamamlanması lazım. Henüz craftable değil yani. Bir tane çekiç üretelim. Belki 0 çekiç istiyordur. Çekiç 2. Çekiç kalitesini 2'ye geliştirir. Devasa salonlar, kudretli şeyler. Tamam. Paçavra tunik. O zaman şey yapalım. Biraz daha craft yapalım. Sonraki bölümde paçavra ve tunik bölümüne geçeriz. Ben şu taş işini de çözeyim bir bakayım yani. Taş olayını hiç anlamadım.
En azından taş olayını da anlamış oluruz. Bakalım. Burası daha güzeldi ev için ya. Belki buraya yapabilirim beyler evi. Daha güneş. Acaba şu taş kırılıyor mu? Ben çekiçle bu neymiş? Oha bu ne? Aa, tekne yapıyoruz. Dur bakayım, bir tekne yapacağım. Ben bu tekneyi yaparım. Beyler. Tamam, bu bölümde tekneyi de yapalım. Sonra bir evi genişletelim ya. Ha bak şurası denizde. Raft yapabiliyoruz şaka gibi ha. Raft iyiymiş yani. Böyle kıyıya bir raft yapabiliriz yani. Raftla bir yolculuk yapabiliriz. Neden olmasın? Ama tabii denizi bulabilirsek. Aha buldum. Aslında burası ev için uygun ya. Eksik malzeme diyor. Ne istiyorsun ki? Raftı yapamadık. Neyse beyler. 3. bölümde raftı yapalım. Evimizi taşıyalım. Bir sürü şey yapalım. 3. bölümde görüşelim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.